Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Osmanlı Devleti'nin son dönemlerindeki nüfus hareketleri hakkında sizlere bilgi vermeye çalışayım. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar Osmanlı Devleti çok geniş bir araziye egemendi ve dolayısıyla yani içinde bulundurmuş olduğu gayrimüslim nüfusu da aslında az bir rakam değildi. Ancak on dokuzuncu yüzyıllara doğru arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde gerek toprak kayıplarının yaşanması, gerek işte kaybettiğimiz yerlerdeki toprakların, e, topraklardan Anadolu'ya göçlerin yaşanması Osmanlı Devleti'nde bir takım sorunlara da yol açtı. Yaşadıkları ülkelerde zulme uğrayan arkadaşlar Macar, Polonyalı ve Çek gibi arkadaşlar milletlerden oluşan gruplar Osmanlı Devleti'ne sığınmaya çalışmıştı. Zaten Osmanlı Devleti de hoşgörülü bir yapıya sahip olduğu için arkadaşlar ilk aslında göç hareketlerimiz buralardan yaşandı. Yani aslında kendimizden değil, hoşgörülü olduğumuz için e, yabancı ülkelerde yaşayan aslında e, baskıya dayanamayan insanlar Osmanlı Devleti'nin ülkesini, Osmanlı Devleti'nin topraklarını özgür bir ülke olarak düşünerek Osmanlı Devleti'ne göç etmişlerdi. Diğer taraftan Osmanlı Devleti'nin kaybettiği savaşlar artınca arkadaşlar işte kaybettiğimiz yerlerden Anadolu'ya göçler yaşandı. Ve bu göçlerden, bu göç bölgelerinden en önemli iki tanesi arkadaşlar, teki Balkanlardır, diğeri Kafkaslardır. E, tabii ki buradaki e, toprak kayıplarının yaşanmasında ve daha sonraki oradaki yaşayan insanlarımızın Anadolu'ya göç etmesinde arkadaşlar milliyetçilik isyanını, yani milliyetçilik akımının etkisini dikkate almak gerekiyor. Fransız ihtilalinden dolayı ortaya çıkan milliyetçilik akımı doğrultusunda arkadaşlar kaybettiğimiz yerlerdeki topraklarda yaşayan arkadaşlar Türkler Anadolu'ya ve Müslümanlar Anadolu'ya göç etmeye çalışmıştır arkadaşlar. Peki yaşanan bu göçlerle evet Anadolu'daki nüfus yapısı değişiyor. Yani demografik yapı değişiyor arkadaşlar. Peki ne oluyor Osmanlı Devleti'nde? Sosyal ve ekonomik sorunlara neden oluyor arkadaşlar. Yani istihdam sorunları yaşanıyor. Yani Osmanlı Devleti zaten kendi hazinesindeki bulunan para aslında kendi insanından neredeyse yetmiyor. Ama bir de kaybettiğimiz yerlerden gelen öz çocuklarımız var, Türk ve Müslümanlarımız var arkadaşlar. Onlara da kapılarımızı kapatamazdık ve sahip çıkmamız gerekiyordu. Özellikle Kafkaslardan ve Balkanlardan arkadaşlar. Dolayısıyla ne yaptık? Kapılarımızı açtık. E, elimizdeki para, ekonomi sınırlı imkanlar doğrultusunda var. E, bir de onların yemesiydi, içmesiydi, dolayısıyla onların sorunlarıydı, istihdam sağlanmasıydı, iş sağlanması arkadaşlar. Dolayısıyla onların da göç etmesi üzerine arkadaşlar Osmanlı Devleti bir kez daha ekonomik sorunlarla yüz yüze gelmiştir diyebiliriz. Ee, diğer taraftan tabii ki kaybettiğimiz Topraklardan gelen insanların sayısı arkadaşlar öyle az bir rakamda değil aslında arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nin ülkesinde yaşayan aslında Müslüman sayısı bir anda özellikle on dokuzuncu yüzyıldan itibaren bir anda iki katına kadar çıkıyor arkadaşlar. İşte buna bağlı olarak da yine ekonomik sorunların ortaya çıktığını söyledik. Büyük şehirlerde arkadaşlar iş imkanı daha geniş olduğu için gelen insanlar arkadaşlar ilk öncelikle büyük şehirlere yönelmiştir. E tabii ki de bu da büyük şehirlerde nüfus oranının iyice artmasına neden olmuştur. Hatta Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar tabiri caizse iç pasaport diyebileceğimiz bu uygulamaya geçilmiştir. Mürur tezkeresi. Yani İstanbul arkadaşlar girişler artık izinli olabilecekti. Ve dolayısıyla yani en azından büyük şehirlerdeki özellikle başkentte arkadaşlar nüfus hareketlerini dengelenmek istendiği buradan anlaşılabilir. Diğer tarafta tabii ki göçlerin bize faydası da oldu. Göçmenler sayesinde arkadaşlar boş yerlerin tarıma açıldığını gördük ve göçmenler sayesinde yeni yerleşim birimlerinin oluşturulduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu da aslında ekonomi açısından olumlu bir gelişme ama yani e, tabii ki bunlara bağlı olarak yine sanayi inkılabı, kapitülasyonlar falan derken arkadaşlar yani ürettiğimiz ürün arkadaşlar Avrupalı devletlerle rekabet edemeyecek düzeyde. Sürekli yerleşimlerden sonra muhacirler birçok sorunla karşılaştığını söyledik arkadaşlar. Ve dolayısıyla e, barınmaydı, sağlıklı beslenme, tabii ki bu da şehirleşmenin sorunları aslında. Yani Osmanlı Devleti'nde de işte bir anda on dokuzuncu yüzyılda kaybedilen yerlerden göçlerin yaşanmasıyla nüfus ikiye katlanıyor, Müslüman nüfus. Dolayısıyla Osmanlı Devleti yine ekonomik sorunlar yaşıyor. Ve e, Balkan Savaşları sırasında arkadaşlar e, Balkanlarda özellikle son toprak kayıplarımızı kaybetmeye başlayınca Balkanlardan büyük kitlesel göçlerin yaşandığını bileceğiz arkadaşlar. Ve dolayısıyla hatta bu Balkanlarda e, gelen insanlara evet biz Anadolu'nun kapılarını açtık ama oradaki kalan insanlarımızın da yaşama haklarını eğitimdi, barınmaydı, sağlıktı, bu dindi, ibadetti, bunları yaşama haklarını yani kısacası garanti altına almaya çalıştık. Ancak verilen sözler tutulmadı. Ta ki neredeyse günümüze kadar gelebilen Balkan Türkleri sorunları ya da Batı Trakya Türkleri sorununun yaşandığını da yine bileceğiz. Şimdi gelen insanlarımız arkadaşlar evet Türk. E, Anadolu'da Türkler yaşıyor ve dolayısıyla hocam demografik yapı değişiyor mu? Evet, demografik yapı değişiyor. Hocam nedir demografik yapı? Nüfus yapılanması arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti'nde işte kaç tane çocuk var, kaç tane erkek var, kaç tane kadın var. Yani bunların, bunların arasında arkadaşlar oranlardan bir dengesizlik ortaya çıkıyor ve dolayısıyla demografik yapı değişiyor. Ama hocam işte etnik yapı değişiyor mu? Ö S Y M buraya dikkat edebilir arkadaşlar. Lütfen sizler de buraya dikkat edin, önem verin.
Bu göçlerle birlikte Anadolu'nun etnik yapısı değişmemiştir arkadaşlar. Eğer bir soruda etnik yapı diyorsa aslında aklınıza köken gelecek. E Anadolu'da Türkler yaşıyor. E gelenler de Türkler, demek ki etnik yapı değişmiyor arkadaşlar. Ama Anadolu'da mesela Türkler yaşıyor. Dışarıdan Rumlar gelseydi, Ermeniler gelseydi o zaman etnik yapı değişiyor diyebilirdik arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti son dönemlerinde doğru göçler sonrasında bazı sorunların ortaya çıktığını zaten söyledik. İşte Osmanlı Devleti de arkadaşlar bu sorunları önlemek amacıyla bin sekiz yüz elli yedi yılında arkadaşlar Muhacirin Kanunnamesini yayınlıyor ve bu kanunnameye bağlı olarak da bin sekiz yüz altmış altmış birli yıllarda Muhacirin Komisyonu'nu kurmuştur arkadaşlar. Ve burada da bir tablomuz var. Osmanlı Devleti'nde kaybedilen yerlerden özellikle Kafkaslar ve Balkanların olduğunu söylemiştik. Fransız İhtilali'nin doğrultusunda yayılan milliyetçiliğin etkisiyle adamlar kaybettiği yerlerden Anadolu'ya göç ettiklerini söyledik arkadaşlar. Burada da istatistikler, rakamlar var ve gelen göçlerle Osmanlı Devleti'nin içinde yaşayan Müslüman sayısının özellikle Anadolu'da arkadaşlar bir anda iki katına ulaştığını ve bu sayının arkadaşlar nüfus artışını gerçekten hızlandırdığını, doğal olmadan göçler sonucuyla nüfus artışının yaşandığını ve Osmanlı Devleti'nin ekonomik açıdan sorunlar yaşadığını lütfen unutmayacağız arkadaşlar.